Arkadaşlar ben Arasbulut Narin. Bugün sizlerle birlikte serimizin devamı oynayacağız.
Ben geldim.
Crazy Kitchen oynayacağız arkadaşlar.
Oyn
Toplamda dört beş gündür oynamıyoruz sizinle birlikte. Ben bunu bir tane videosu çekmiştim, gönderemedim. Onu da yakın zamanda göndeririz. Arkadaşlar tekrar yirmi üç Nisan'ınız kutlu olsun.
ben, ben de diyorum. Arkadaşlar tekrar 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 yirmi üç Nisan kutlu olsun arkadaşlar.
Ve bakalım arkadaşlar. Oo, bu topu alacağız arkadaşlar.
Ben, ama ben senden daha çok top kazandım.
Yes! Aldık arkadaşlar. Son anda aldık arkadaşlar. Şimdi sihirli.
Ne?
Arkadaşlar sihirli top aldık. Lan hepsi ben peşime vereyim. Arkadaşlar şurada like atın ve abone olun diyeceğim de lan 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 lan.
Ama orada bekleyin manyak. Ay vursunlar, kele kale kele kalesine gol atsınlar.
Arkadaşlar burada bir şey yapıp sonra diyeceğim.
Sihirli top aldı.
Aa, kaleci de böyle geçtik arkadaşlar.
Oo, Allah kaçı aşağıya atladı. Kaçı mal bu. Bir şey olmadı. Ben gördüm topu.
Lan.
Yara düştü. Yara yara. Yara yara.
Arkadaşlar şurada like tuşu var.
Aa.
Burada abone, abone ol tuşu var.
Basın diyeceğim. Basın basın.
Basın arkadaşlar.
Altını al altın. Altın önemli.
Sus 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 sus. Puyol bak, Puyol ili. Deniz, Deniz Adam Barreiro. Arkadaşlar bu Adam Barreiro.
Oo.
Bilen Alanyaspor'daki. Bu zaten Barcelona eski Puyol. Bunu hiç bilmiyorum. Bir de Deniz. Deniz Türüç.
Z o Zurmeros'tur. Zurmeros.
Deniz'dir. Ve bonus level arkadaşlar.
Ama ben direkt ben gol atmıyorum.
Ben istersen şimdi böyle bir gol atarım. Diyeceğim artık.
İstersen yine daha büyük.
Arkadaşlar e, belki yarın,
Yarın, yarın bunun videosu gelir. Her
hayır yarın bunun videosu gelmeyecek arkadaşlar.
ne videosu gelecek?
Yarına benim bir Minecraft'ta ev yapmışım. Ev, ev değil de bina yapmışım da tamamlanmamış.
Ne?
O binanın resmi sen benim evimin binası. Evimizin binası. Onu size gösteririm. Bayağı bir güzel olmuş. Ben niye buraya boş boşuna geldim?
Allah.
Sonra yeni evimizin ikinci yeni eviminkini de yaparım.
O.
Bak.
O.
Kaleciye bak.
Nereye nereye attı kaleci kendi atıldı.
Arkadaşlar şu anda bir dakika Allah sana geçelim öyle. Zipi ve elle var. Onun ortasında topu.
Ay.
Lan hiçbir şey yapmadan attıydı.
Zip, zipi tok, tokat attı resmen. Zipi tokatçı ya. Zipi tokatçıdır. Kafa kafa kafacağım.
Alın lan size.
Kafalarını kurtulabilirim.
Arkadaşlar bu video yarın da gelebilir dedim. Lan gol.
Oo, yazık artık. Oo, o dedi.
Squiddy papa.
Abi vallahi ayva yedik.
Bak Lucky geliyor. Lucky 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 Lucky.
Abi ayva yedik.
Lan ne yapıyorsun?
Abi ayva yedik. Ben sana demedim ayva yedik.
Top gitti. Gitti gitti. Lan lan.
Top sildidir, o yüzden gitmiyor.
Ya bari uzatsız daha iyiydi ya. Reklam.
Bu reklamı hiç sevmiyorum.
Sanki ben çok seviyorum.
Ben ben
O kaza yaparlar tabii ki. Şu anahtarı alacağım. Aldım da. Oğlum hareketlere bakın ama ya. Gol olamadı ya.
Aa,
Harekete bakın anahtarı.
aldı indi taraftan gitti. Bu ne arkadaş?
Sen kimsin oğlum? Eski oyunculardan kim kaldı? Kim kim?
Bun, bunların ortasından geç. Orada da <laughs> hadi. Ama sen sen basma bu.
Diye. Sonra yirmi yedinci ve yirmi sekize kadar gelmeye çalışıyoruz. Emine havaya uçuruyor. Lan bari topu hava uzağa atsaydınız daha iyiydi. Attı bile lan. Aferin lan sana.
Ne?
Kaleci yapamadı ama sen yaptın.
Oo, kaleci taklattı.
Gol. En sevmediğim yol.
Ben
Lan iki kişi arasında Deniz. Lan Deniz gelme Deniz. Lan bak ben de Türk'üm sen de Türksün. Al git düşerse böyle. Rossi var Azor. Belle. Lan Belle. Lan Rossi geçti.
böyle be abi ben de sen sen güzel karakterini diyorsun.
Yo. Pelle Pele. Belle değil.
Böyle
Birisi Belle'dir birisi Pele'dir. Ben Pele diye. Belle ne çıktı? Zaten Brawl Stars'a ne karakter gelmiş? Oho bir iki ay bir hafta önce gelmiş. Belki bu ismini bilirsiniz.
Allah
Belle miydi? Neydi ismi ya, öyle bir şeydi.
bir hafta önce mi? Bir, bir hafta önce.
Arkadaşlar sürekli gelmedi. Niye bilmiyorum.
Çünkü sürekli ben senden bir önce.
Yok değil mi?
Biz çoktan bir sen şu an geriye girdi gördük mü?
Ya bir sus lan.
Böyle
Lan bir sus susun. Lan analarınızı. Kaleci.
Vallahi
Oha. Ben buna oynanmıştım ama niye yine, yine oynatıyorsunuz?
çizgiye geçmeyeceksin işte.
Gördünüz mü arkadaşlar? Yok.
Çizgiye geçmeyeceksin.
Geçersen bir şey olur mu ki? Aa bak. Oldu.
Ya. Çizgi. Niye direkt ben atıyorsun dışarı?
Ama ben bunu oynamıştım lan. Yo bu ikincisidir.
A- ama ama ben de biraz öldürüyorum.
Arkadaşlar bu videoda bu kadar. Abone kadar. Bye.